S K Bağ-Kur emekli zammı kırk dokuz virgül yirmi beş oldu.
Allah bereket versin.
Sayın Bakan şu an bir televizyon programında e, bu konuyla ilgili açıklamalarda bulunuyor.
Evet.
Hemen e, Sayın Vedat Işıkhan'ın e, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı o duyuruyu ben okuyayım sizlere. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla iki bin yirmi dördü Emekliler Yılı ilan etmiştik. Bu kapsamda emeklilerimize yönelik ekonomik, sosyal, kültürel çalışmaları ve müjdeleri bu yıl boyunca <coughs> tek tek hayata geçireceğiz diyor Bakan Işıkhan. Bir güzel haberi daha paylaşmak istiyorum. S S K ve Bağ-Kur emeklilerimizin aylıklarının Ocak iki bin yirmi dört itibariyle altı aylık artış oranı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe yükseltiyoruz. Böylece bu yıl tüm emeklilerimizin aynı oranda artış almasını da sağlıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplantısı sonrasında son altı aylık enflasyona ek yüzde beş artış gerçekleşeceğini söylemişti. O da yüzde kırk altı virgül altıya ikiye geliyordu, değil mi?
Evet.
Ee, ve bu yılı da emekliler yılı ilan ediyoruz dedi.
Yani ben de emekliyim.
Önümüzdeki ay Temmuz ayındaki artışı özellikle Sayın Cumhurbaşkanı dikkat çekmişti.
Evet. Allah devletten razı olsun.
Ama bir düzenleme daha yapıldı. Ee, yasalaşacak, bu arada meclisten de geçmişti değil mi? Arkadaşlar yüzde kırk iki virgül altılık artış ve e, meclisten geçtikten sonra henüz geçmemişti. Mecliste görüşülmüştü ama hep şunu konuşuyorduk değil mi? Hani o artı yüzde beş artış.
Her gün matematik yapıyorduk.
Her gün burada konuşuyorduk. Evet. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dokunuşu hani artık literatüre öyle geçmişti. E, yüz, yüzde ne kadarlık bir artış oldu? kırk altı virgül altı idi, kırk dokuz virgül yirmi beşti. Tam yüzde üç değil de üzerine artı yüzde üç değil de iki.
Yok, kırk iki değil miydi? kırk iki idi. otuz beş, otuz yedi artı beş.
beş de.
beş kırk iki idi ya.
Pardon kırk iki virgül altı idi.
Evet. Yani aradaki fark kapandı.
kırk dokuz virgül yirmi beşe çıktı.